Arkadaşlar herkese selam.
Ne yaptığımızı söylesene.
Devamını getirsene. Ben sen devamını getirsin diye söylüyorum.
Uyuma pozisyonları sıralıyoruz.
Bu ne? Veletler böyle uyuyor arkadaşlar.
Dizleri çekilip ben uyurum bu arada ufaktan. Çok bu kadar diz çekmeden uyunur.
Bu da velet arkadaşlar o yüzden.
Aynen. Bir çok kötüdür bu arada.
Bu iyidir bu arada. Ya kime sordun ona koyarken bunu?
Çok kötü. Bu ne? Kafayı yastığına ölürsün mesela.
Bunun tam tersini yani yastığa sarılır halde
Tam tersi olur ama burada bak burada çok sıkıntı nefessiz.
5.
Belki aynen.
Bu ne?
Bir ayak dışarıda düştü hiç olmaz.
Bir ayak asla yapmam bu arada.
Hiç olmaz.
Üşürsün be.
Olmaz. Abi burada da bak kötü bu arada.
Bu ben bu arada. Ama yastık yine sıkıntı evet.
Bu rahatsız bir pozisyon. Bu rahatsız.
Boyun fıtığı.
Evet çok rahatsız bir pozisyon. Bu ne ya? Öldük mü be abi?
Bu ne? Mezara girmişiz.
Ben bu arada uyuduktan sonra bazen bu pozisyona giriyorum. Bu ne ama 3 tane yastıkla yatmıyorsun oğlum ya.
Bu ben işte arkadaş.
3 tane yastık.
Ya bir tanesiyle.
1 2'ye ne kaldı acaba?
Şimdi beni orospu.
Bu 2 de yani. İkilik de değil.
Patlattı bu arada.
Bizim uyuduğumuz çıkmadı mesela.
Kötü bir sıralama oldu ama.
Don't.